w w w nokta benguturk nokta com. Doğruları öğrenmek için benguturk nokta com haberin doğru adresi.
Şimdi onlar rahmetli oldu gitti. Biz eğer toprağın altına inanıyorsak bize bu insanlar orada bu soruyu tekrar sormayacaklar mı? Benim bu devlete borcum var. Bu devlete, bu millete, bu toprağa, bu şehitlere bu borcu ödemek mecburiyetindeyim. Şimdi Akdamar'da kırk kadın, kırk kadınımız Van ayaklanmasında bilirsiniz Akdamar'a götürülür, adaya götürülür. Kandırılır götürülür, sizi koruyacağız diye götürülür. Ama tecavüz edilmeye kalkılır, çok affedersiniz. Bunlar sırf ırzını, iffetini ve namusunu koruyabilmek için Van Gölü'ne atıp kendilerini intihar ederler. Şimdi ben o kırk tane Türk kadınının hakkını savunmayacak mıyım? Erzurum Yavi köyünü, Kars Subatan'ı, Hocalı'yı, Batı Trakya Türklerini, bunların hakkını biz savunmayacak mıyız? Ne yaptılar bunlar bize? Bakın ne kadar güzel bir ülke bize bıraktılar. Bize bırakmadılar, bize emanet ettiler. Ben nasıl rahat oturabilirim? Biz hep rahat otura otura, otura otura problemleri büyütmüşüz. Yani herkes bu işin ucundan bucağından tutmak mecburiyetinde. Bunu biz öncelikle anlatmak mecburiyetindeyiz. Müsaade ederseniz ben Yalova'da bir şey yapmıştık. Bir anket çalışması yaptık bu konuyla ilgili. Ben ondan çok kısa başlıkla beş yüz yetmiş kişiye, bu beş yüz yetmiş kişi benim yaşlarımda, sizin yaşlarınızda, bir de e, üniversite birinci sınıftan itibaren olan gençler üzerinde bir araştırma yaptık. Ve onlara soru sorduk. Ne dedik biliyor musunuz? bin dokuz yüz on beş olayları hakkında hiç kitap okudunuz mu? Katılımcıların Murat Bey yüzde doksan biri hiç kitap okumamış.
yüzde doksan bir.
yüzde doksan bir. Soru sorduk, dedik ki bin dokuz yüz on beş olaylar hakkında hiç makale okudunuz mu? Ne dediler biliyor musunuz? yüzde altmışı okumuş. Yani bir makale okumuş. Devam ediyorum. bin dokuz yüz on beş olayları hakkında panel, konferans vesaire etkinliklere katıldınız mı? yüzde elli beşi katılmamış. Ama e, şunu özellikle söylemek istiyorum. Bu yüzde elli beş rakamı sizi aldatmasın. Bu Yalova'da yapılan bir anket.
Hı hı hı.
Çünkü Yalova'da bizim etkinliğimiz var. Yani biz insanlara ulaşabiliyoruz.
Ha şimdi onu diyecektim. Yani e, mesela Yalova ölçeğinden hareket eden ama biz bu arada hani seyircilerimizle de paylaşalım.
Evet.
Biz e, Azerbaycan'da Bakü'de bir, e, dört gündür bir aradayız, birlikteyiz.
Evet.
E, Oraya kadar taşınan, Yalova'dan başlayan, işte az önce niye oturmuyorsunuz diye sordum evinizde siz de akşamları gibi.
Evet.
Oradan başlayan ve Azerbaycan'a, Bakü'ye, oradan Guba'ya kadar uzanan bir e, alana yayılmış.
Evet.
E, orada da o oran yüzde elli beş. Yani e, bu sebeple istendi mi oluyor. Bana, bana böyle bir fotoğraf veriyor yani.
Mu- mutlaka, mutlaka. Yani çalışılınca, azmedince bu işleri e, herkes başarabilir. Keşke ben şunu istiyorum. Bakın şu son zamanlarda işte e, Rum iddiaları ortaya atılmaya başlandı. Ben e, iki bin yedi idi. Evet, bir konferansta dedim ki bizim önümüze yarın o bir gün Rum iddiaları çıkacak. Süryani iddiaları çıkacak. Lütfen şimdiden bunlara hazırlıklı olalım. Yani neme lazımcı bir toplum toplumuz. Ya boş ver canım, bize ne olur ki? Ne olur kisi değil. Yani on yedi tane ülke e, sizi soykırımcı ilan etmiş. Dünyanın en adi suçuyla sizi suçluyor. E, Amerika'da otuza yakın e, eyalet sizi soykırımcı olarak tanımış. E, Yarın o bir gün işte bin dokuz yüz on beş olayları diyoruz. iki bin on beş olaylarında tüm dünyadaki ülkelere Türk milletini soykırımcı olarak tanıtmak için müthiş gayret sarf ediyor bu insanlar. O zaman, o zaman sizin çocuğunuz, benim çocuğum, torunlarımız dünyanın herhangi bir ülkesine gidebilecek mi?
Yüzüncü yılda değil mi?
Gidemeyecek. Yani e, alınlarına sahte bir leke sürülmeye çalış-, çalışılıyor. E bunun karşısında ben nasıl oturabilirim?
Tabii bu sadece manevi boyutu. Bunun bir de maddi külfeti var.
Bu bir de maddi boyutu var. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlet. beş bin yıllık devlet geleneğimiz var. Yani siz bin yetmiş bir Malazgirt'ten itibaren Türk devletini veya Türk milletini düşünemezsiniz. Bunun öncesi de var. Öncesiyle beraber topladığınızda beş bin yıllık bir devlete sahibiz. beş bin yıllık devlet, o gelenek, o kültür eğer bütün ele geçirdiği, zapt ettiği topraklarda soykırıma maruz bıraksaydı insanları, bugün biz bunları konuşmuyor olacaktık. Ama biz gittiğimiz her yere adaletimizi, insanlığımızı, güzelliğimizi, düsturumuzu götürmüş bir milletiz. Ama ne yazık ki geldiğimiz bu noktada birileri Büyük Türk milleti ailesinin önünü kesmeye çalışıyor. Niye kesmeye çalışıyorlar? Çünkü ben şuna inanıyorum. Bu millet bir gün dünyayı yönetecek.
Bu bir özlem değil. Yani bu, bu bir, bir, bir fikrin bir başlangıç ve bitiş noktası değil. Ben buna yürekten inanıyorum. Çünkü dünyadaki gelişmeler zaten bunu gösteriyor. Biz bekleniyoruz. Ama biz bekleniyoruz da biz beklenirken tarihimizle beraber bekleniyoruz. Sadece salt biz beklenmiyoruz.
Tabii şimdi ama Türkiye Türkiye'de yaşadığınızda yedi yüz seksen bin, sekiz yüz bin yaklaşık kilometre karelik bir alanı düşündüğünüzde ve bugün Türkiye'nin şartlarını düşündüğünüzde Türk milleti ifadesini bu çerçevede düşündüğünüzde, bu sınırlar içerisinde ben tabii seyircilerimizin birçoğuna da e, imkansız gibi görünen bir şey geliyor.
Peki kilometre karelik.
Ama henüz yeni geldik biz Bakü'den.
Evet, beraber.
Daha bugün geldik.
Evet.
E, Türkiye sınırlarından <clears throat> ötede hem doğuda hem batıda çok daha büyük bir coğrafyadan ve çok daha büyük bir Türk dünyasından e, söz ettiğinizde, o gerçeği yakalayabildiğinizde hiç de bir hayal gibi de durmuyor aslında.
Bugün dikkat eder misiniz? Ee, beraber çıktığımızda otelde bir çocuk yanıma yaklaştı. Hocam dedi, bir daha geldiğinizde bana Türk bayrağı getirir misiniz? Özleme bakar mısınız? Gece saat işte on ikiye kadar oturuyoruz. Hocam biraz bize Türkiye'yi anlatır mısınız diyorlar. Bunu ben Azerbaycan'ın sadece Bakü'sünde duymadım bu lafı. Ben iki bin yedi iki bin sekiz sürekli uluslararası konferanslara katıldım orada.
Ben ilk kez gittim hocam, size de konuştuk ama yani samimi söylüyorum, yani bir şehirden diğerine gittim.
Evet.
Şimdi buna, buna Türkiye'de Türkler o kadar yabancı ki aslında. İşte Azerbaycan'a gittik mi anlaşabilir miyiz? Bir süre öncesine kadar bende bu fikir vardı. Tenzile Rüstemanlı'yı, Sabir Rüstemanlı'yı tanıyıncaya kadar.
Evet.
Bende de vardı bu fikir. Acaba anlaşabilir miyiz? Derdimizi anlatabilir miyiz? Derdimizi anlatabilir miyiz ne? Özdeyişlerimiz, esprilerimiz, bazı böyle e, sevimli, keyifli kelimelerimiz, her şeyimizle e, gidip biraz da görmek gerekiyor. E, belki de birileri onun için akıllılık edip Karabağ'a bir hançer gibi e, yani böğrümüze saplamışlar, e, en açık tabiriyle.
Mutlaka. Mutlaka. Yani o köprüyü kesmeye çalışmıyor. Şimdi, e, şimdi şu vardır.
Kesmişler.
Türkiye e, bir vücut tanımlaması yaparsak Türkiye baştır. Azerbaycan boğazdır. Gövde Türkistan'dır. Türkistan gövde boğazsız, boğaz başsız olmaz. Yani bunu tarih bilimiyle uğraşanlar da böyle söyler, sosyologlar da böyle söyler. Türk dünyasıyla ilgilenenler de böyle söyler. Şimdi Azerbaycan Türk'ünün Türkiye'ye bakışı çok farklıdır. Bir örnek vereyim isterseniz. bin dokuz yüz altmış beş altmış altılı yıllarda e, genç bir çocuk Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelir. O arası, o arada nene derler onlar. E, nenesi de oğlandan bir şey ister.
Ve çocuk döndüğünde nene der ki sana e, söylediğim şeyi bana getirdin mi der. Getirdim nene der. Çocuk cebinden bir poşet çıkarır. Toprak. O an camiada bulunan, o cemiyette bulunan insanlar ya nene der, isteye isteye toprak, yani Türkiye'den toprak mı istedin yani bir avuç toprak mı istedin? Evet der. Niye peki bunu istedin diye sorarlar neneye. O da der ki evladım der, ben öleceğim ve beni gömeceksiniz. Bu Türkiye'den gelen toprakta ezan sesi var. Bizim topraklarımızda ezan sesi yok ki. Beni ezan sessiz olan bir toprağa nasıl gömeceksiniz der. Bu bir Türkiye sevdasını bin dokuz yüz altmış altıdan bahsediyorum size. Türkiye sevdasını bir nenemiz bu şekilde anlatıyor. İşte Tenzile Hanım size burada kendi nenesini e, anlatmıştı, hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu insanların özlemi, sevdası bu böyle. Sadece burada değil Murat Bey, ben e, geçtiğimiz yıl Bosna Hersek'e gittim. Sizi gördükleri zaman bir, bir bambaşka oluyor insanlar. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, politik sebepleri, politik çıkarları, politik çekişmeleri bir kenara bırakarak söylüyorum. Ee, insanlar size çok farklı bakıyor. Yürekten bakıyor. Ee, Filistin'de bir yaşlı bir zat oturur böyle, çaresizlikten şimale bakar. Bu arada benim kızımın ismi de Şimal koydum, özellikle koydum.
Allah bağışlasın.
Ee, Şimal Filistin'e göre kuzeydir. Yanındaki genç der ki niye sürekli şimale bakıyorsun? Bekliyorum ama biliyorum gelmeyecekler çünkü biz onlara ihanet ettik der. İhanet ettik dediği millet Türk milletidir. Şimdi Türk milletinin özlemi farklıdır Türk dünyasında. Sadece Türk dünyasında değil, tüm dünyada. Biz küçük bir aile değiliz. Dünyanın en çok konuşulan beşinci dili Türkçe. Küçümsemeyelim yani birinci Çin, Çince konuşulur. İkinci İngilizce konuşulur. Nüfusları da dikkate alırsanız en çok konuşulan beşinci dili Türkçedir. Ama biz Azerbaycan Türk'ünü anlıyoruz ama Özbek Türk'ünü o kadar rahat anlayamıyoruz. Biz bir Kırgız'ı, bir Kazak Türk'ünü çok net anlayamıyoruz. Niye? Çünkü yıllarca, yıllarca biz, de, biz birbirimizden soyutlanmışız. Sovyet rejimiyle beraber bizi birbirimizden soyutlamışlar. Kiril alfabesini devreye sokmuşlar ve çok gariptir. Ona Azeri dedirttirmişler, ona Kırgız dedirttirmişler, ona Kazak dedirtmişler. Hayır, böyle bir şey yok ki.
Hepsi Türk. Şimdi siz Azerbaycan'da dikkat ettiniz mi? E, hiç e, Azeri diye konuşulmaz.
Evet.
Hep Azerbaycan Türküyüz derler biz.
Evet.
Türkiye Türküyüz, Azerbaycan Türküyüz, Kazakistan Türküyüz derler. Bu çok önemlidir. Bu bir özlemdir. Ha bu özlem gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek. Yani illa sınırlarınızı birleştirin manasında ben bunu konuşmuyorum. Yani e, merhum İsmail Gaspıralı dilde, fikirde, üçüncü olarak işte birliği buyurmuş. Şimdi dil birliğini siz sağlayamadan, fikir birliğini sağlayamadan işte zaten birlik sağlayamazsınız ki. Bizim öncelikli hedeflerimiz aslında bunlar olmalı. Ermeni meselesinden başladık ama tüm bu şeye kadar geliyoruz.
Buraya geldik. E bu bir bütün ama yani bu da bu da, bu da bir bütün.
Ama tabii şimdi biz, ben bunu niye anlatıyorum? Bana hatta soruyorlar, bana ve arkadaşlarıma, siz Azerbaycan Türkü müsünüz? Yok diyoruz ya. E peki bu Hocalı, Karabağ, Guba, niye bunlarla uğraşıyorsunuz? Ben bazen gülüyorum böyle söyleyenlere, hakikaten çok ciddi gülüyorum. Bazen de hiç dikkate almıyorum, artık kulak da asmıyorum. Ya şunu söylemeye çalışıyoruz. Diyoruz ki bak burada bir feryat var. Bu feryat doksan iki yılı, on dokuz yıl öncesinin bir feryadı. Bu feryada dünya kör ve sağır.